Bir önceki bölümde.
Quatron birleşebildi. Doktor No iyileşti. Her şey yolunda galiba. Sence işimi yapabiliyor muyum?
Bunun cevabı kolay. Bence geçici pilotum olarak elinden geleni yapıyorsun.
Doğru ya, ben geçiciyim. Evet. Hoşça kalın. Sizi özleyeceğim.
Burada diyor ki size her şey için teşekkür etmek istiyorum.
Demek artık Quatron olmayacak.
Yapma. Sorun bu değil.
Onu ben de özlüyorum.
Ah, hepsi senin suçun Nathan. Çünkü Quatron takım lideri sen oldun.
Ne?
Herkes nereye gitti? Aşağıya mı indiler? Şu varildeki ne? Hah, gerçek sos karışımı olmalı. Hey bırak! Telefonum!
Vay vay, sen kimsin?
Bay Fuse, iyi ki geldiniz. İmdat! Bırak beni! Size bir şey söyleyecektim. Hey! Çok önemli bir şey.
Ne yaygara bu?
Kim kontrol ediyor bunu?
Bu sesle sahneye çıkabilirmiş.
Kim kontrol ediyor?
Kızı götürün.
Dur, bırak beni.
Hala Leyla'dan hiç haber alamadım.
Fabrikadan beri onu görmedin mi?
Onu orada mı bıraktın?
Evet, annesi eve bırakır sanmıştım.
Fabrikayı didik didik arayabiliriz.
Bence de. W'yu da yanıma alacağım.
İyi fikir, teşekkür ederim. Gerçek bir takım olduk. Siz muhteşemsiniz.
Konu Neon olunca takım birliğiniz ortada yoktu.
Bana bak, Neon'un aksine Leyla'nın başı dertte olabilir. Hadi gidelim artık.
Bay Fizz, kızı burada daima tutamayız. Sırada ne var acaba?
Sorularına cevap verecek vaktim yok Holmes. Tobotlar geliyor.
Gerekli hazırlıklarla ben ilgilenirim.
Hayır, ben zaten onu hallettim. Ha. Doğru ya, sen daha görmemiştin.
Neyi efendim?
Sürprizi.
Pilotlar kafeste.
Ah, buraya bayılıyorum. Hiç fena değil. Telefonlar pek çekmiyor. Ama ne fark eder ki? Bundan iyisini bulmak zor. Gerçekten de çok zor. Hele ki kirli, kalabalık bir şehirde. Kimi kandırıyorum ben? Çocukları çok özledim.
Vay canına, şuna bak. Leyla'yı orada nasıl bulacağız?
İçeri girdiğimizde en üstten başlayalım.
Vay vay vay. Tobotlar otoparka gelmiş.
Öyle mi? O halde eğlence başlasın. A planını harekete geçir.
Peki efendim, derhal.
5 dakika geç kaldınız. Sonraki yemeği tatmaya hazırız.
Özür dileriz patron.
Tamam hadi artık. Canı sıkılacak. Buna izin veremeyiz.
Pekala çocuk, al bakalım.
Sağ olun.
Bunu beğeneceksin. Yemek tatmak çok güzel değil mi?
Ah, güvenliksiz karargah olur muymuş?
Her şey otomatik.
Tuhaf. Her yer boş gibi sanki.
Hadi dönüşelim. Tobot C!
W!
Dönüş! Ah, niye bu kadar karanlık burası?
Haklıymışsın. Leyla'yı bulmak zor olacak.
Sen üstesinden gelirsin. İzlerini ara de.
Tamam. Orada. Ah!
Hey durun. Yanımızdan bir şey geçti.
Ben de gördüm. C! Spot ışık.
Spot ışık.
W! Kırağı kapanı.
Kırağı kapanı.
Şurada da var.
Tobot C ileri!
Anlaşıldı, tamam.
Niye saldırdılar dersiniz?
Şurada bir tane var. Hayır, orada ve orada. Neler oluyor de? Ve orada. Hayır, şurada. Ha? Şalter mi o? Ha? Ha? Işık kapalıyken daha iyiydi.
Eyvah! Bunlar ne?
De, hologram!
Hologram!
Memur o, sıra sizde.
Oldu bil. Tobot C, Hyper Vox!
Hyper Vox!
W, buz patlaması.
Buz patlaması!
W, buz tipisi.
Buz tipisi!
Artık Leyla'yı bulup buradan gidelim.
De, yerini bulabilir misin? Bekle. Beni izleyin. Durun, bir ses duydum. De, ne oldu?
Sinek var, sinek var.
Olamaz. Sinek robot ısırmaz ki.
Ben fena oluyorum.
Olamaz. Ne oluyor sana? Ah!
Bir karartı gördüm. D'ye bir şey vurdu. W.
C!
Nathan, akü şarjım birden tükeniyor.
Ne?
Sen iyi misin?
Ben güçlü ve gururlu bir polis memuruyum. Var gücümle halkı korumak için çalışırım.
<laughs> Benimle boy ölçüşemezler. O kırk ayak çok çok güçlü. Bir kez daha kendimi aşmayı başardım. <laughs> Katılmıyor musun?
Kesinlikle katılıyorum efendim.
Holmes, küçük dostlarımız gelsin de misafir evini görsün.
C, ne oldu?
Dartmış bu. Sanırım enerjilerini tüketti.
Nasıl?
Bize yeni bir plan lazım.
Diğerlerini yardıma çağırmalıyız. Hey Ryan.
Merhaba, iyi misin?
Yardım gerekiyor. Bir dart vardı. Akülerini tüketti.
Alo? Bağlantıda parazit var. Bir daha söyle.
Lütfen yardım edin. Yardım.
Anlaşılan başları dertte. Hadi gidelim.
Tamam.
Tamam.
Neler oluyor?
Nathan yardım istedi ama hat düştü. Hemen gitmeliyiz. Neon'u çağırabilir misiniz?
Mesaj kutusu dolu. Yeni mesaj kaydedilemiyor.
Acaba telefonu neden açmıyor?
Galiba bize küstü.
Ama temasa geçmek zorundayız.
Gözümde canlanmıyor. Yani babasının çiftliği nerede onu bile bilmiyoruz.
Dur biraz.
Franklin, ne oldu?
Şuna bir baksana.
Kayıp aranıyor.
Oo, hayat biber gibi.
Dur, bu kadar eğlence yeter artık. İşini yap hadi. Tarladan ot sök. Hadi.
Tamam.
Evet, Bay Kim ben oluyorum. Neon mu lazım? Affedersiniz, onun kendi telefonu var. Ha? Aa, öyle mi? Telefon sana.
Bana mı? Beni arayan biri senin numaranı nereden bulmuş olabilir ki baba?
Haberim yok. Bir dakika, yoksa bu telefon şakası falan mı? Öyleyse geçen televizyonda daha komiğini izledim.
Şimdi sırası değil baba. Ben Neon. Doktor Çar.
Tobot X, Y, dönüş!
Burası temiz, yok kimse Deniz. <laughs> Şair gibiyim.
Doğru yöne mi gidiyoruz?
Bu çok tuhaf. Neden hiç kimse yok burada?
Ha? Olamaz. Bu Dolly'nin oku ha?
Oo, bunlara ne oluyor?
Efendim, ne yapalım dersiniz?
Holmes, güldük eğlendik tamam ama artık işi ciddiye bindirmenin vakti geldi, tamam mı? B planına ilerliyoruz şimdi.
Tabii, B planı başlatılıyor.
Güç vuruşu! Sonic tekme! Örümcek ağı! Yerinizde durun.
Fabrika robotları, insana saldıran montaj hatları olduğunu bilmiyordum.
Öyle mi? Ben çizgi romanlarda görmüştüm.
Hey, şuna bakın.
Ha?
Ha? Bu şey dev gibi.
Bize Triton gerekiyor.
Tobot!
X,
Y,
Z!
Triton birleşin!
Triton! Efendim, ne?
Aa, buna gerek yoktu. Triton kıpırda!
Kıpırdayamıyorum. Acil durum! Acil durum. Karşı koyamıyorum.
Ha, çabuk!
Z, kaç oradan!
Ha, Y!
Bırak beni! Baba, yardım gönderin! Ha!
Dylan, ne oldu? Ne oluyor?
Bırak beni!
Neredesiniz Dylan? Bir şey söyle.
Baba,
Ne oluyor orada?
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Ne olur bana inanın. Canavarları kendi gözlerimle gördüm. Korkunçtular. Hepsi çok kötüydü. Onları durduramazsak bizi ele geçirecekler. İşte oyunculuk bu. Bu yetenekle nasıl daha çok ödülüm yok hayret doğrusu.
Elbette ama Tobot sorununa geri dönersek.
Aa, yani C planını mı soruyorsun? Düşün. Akne olsa ne yapardı? O günümü gösterirdi. Ben de tam bunu yapacağım. Daha da iyisini.
Ben hazırım. Ya sen?
Hazırım. Hadi yola çıkalım. Ha?
Merhaba. Geciktim, affedersiniz.
Nerelerdeydin?
Pekala, doğru bildin. Seni buraya yemek tat diye davet etmedik. Buradasın çünkü arkadaşlarınla başımıza dert açtınız. Ama Tom Fuse robotları istiyorsa bana inanın ki onları alacak.
Hadi ama. Arkadaşlarımın tobotlarla ne alakası var?
Ciddi misin? Bilmiyor musun? O zaman belki bir dahakine arkadaşlarını daha akıllıca seçmeyi öğrenebilirsin. Annem bana arkadaşlığı yasaklamıştı. O sayede bu yerlere gelebildim. Anneme kart göndereyim.
Hala sinyal yok.
Ciddi misin?
Oh.
Elimizden hiçbir şey gelmiyor mu?
En iyi plan bizi bulmalarını beklemek.
Bizi nasıl bulacaklar? Birdenbire içeri dalamazlar ya, değil mi?
Geldiniz.
Demek ki birden içeri dalabiliyorlarmış.
Neredeyiz? Gizli kamera şakasında mı?
Bir dakika, kurtarmaya gelmemişler. Onlar da yakalanmış.
Aa, çifte kupon gününü kaçırıyorum. Neden ben? Neden? Neden?
Teşekkürler. Özür dilerim. Sıkıştın biliyoruz ama gelmesek olmazdı.
Anlıyorum. Birlikte başaracağız bunu.
Her şey kontrol altında. Tobotlar ve çocuklar kapatıldı.
Yüksek sesli kız ne oldu?
Merak etmeyin, ekibimizin kesintisiz gözetimi altında duruyor.
Mükemmel. Artık şehri ele geçirmeme hiçbir şey engel olamaz. Ve ben Agni'nin yaptığı hatayı yapmayacağım.
Peki o hata neydi efendim?
<laughs> Gerçekten bilmiyor musun? Neden eski Sora'ymış gibi davrandı sanıyorsun?
Aa.
<laughs> Özel biriymiş gibi davranıyordu ama belli ki herkes gibi olmak istiyordu. <laughs> Hava atmıyorum. Ama gerçek başarı ondan çok bana uygun bir şey. <laughs> Pekala. Bir sonraki aşamaya geçelim.
Ama Tobot R ne olacak?
İtfaiyeci mi? Arkadaşlarını bulmaya gelecek ve sadık kölelerim enerjisini tüketecek. Ve perde inecek. Son. Alkış lütfen.
Merhaba Tobot pilotlar.
Hı?
Aşağıda eğleniyor musunuz bakalım?
Aa, Tom Fuse'un sesi değil mi bu?
Bana da öyle geldi. Sence gerçekten burada mı?
Umarım değildir. Ona gıcık oluyorum.
Bu çok yazık. Belki dost olabilirdik.
İşte orada.
Vay, gerçekten o.
Buna şaşırdıysanız aşağı bakın.
Ha?
Bir sonraki bölümde.
Hadi bakalım Leyla, yemeğin geldi. Bu kez acısız söyledim.
Hey, sana söylüyor. Acıktın mı?
Dolly, imdat! İmdat!
Dinle, duyduğumu duydun mu sen de?
Kesinlikle. Leyla'ydı galiba.
Beni zorla tutanlar önümden çekilsin.
Orada. Ben Tobot R. Olay yerinden sesleniyorum. Şimdi Tobot kurtarma operasyonunu başlatmak üzereyim.
Onlara ne yapacak?
Bilmek istemiyorum.
Bir düşüneyim. Bir çıkış yolu olmalı.
Düşünmeye zaman yok. R nerede?
Hanımlar, beyler. Ne güzel bir akşam ama. İyi ki aramıza katılabildiniz. Böylesi bir etkinlik 40 yılda bir görülür. Pekala. Hayrete düşmeye hazır olun çünkü tobotlar ortadan kaybedecek. Şimdi bana söyleyin, buraya gelme fikri hanginizin aklından çıktı?
Hepimizden çıktı. Hem sana ne?
Kory, seni kızdırmasına izin verme.
Polis memurunu alıkoyuyorsunuz. Bu ağır bir suçtur.
<laughs> Hemen de parlıyor canım.
Size hatırlatmalıyım. Zamanımız gitgide daralıyor.
Peki. O zaman gösteri başlasın.